İçişleri Bakanlığı koronavirüs tedbirleri kapsamında kafa karışıklığına neden olan konulara açıklık getirdi. Buna göre lokanta, kafe ve tatlıcılar her gün on ile yirmi dört saatleri arasında paket servis yapabilecek. Diğer ayrıntılara ise gelin haberimizde bakalım.
İçişleri Bakanlığı korona kısıtlamalarına ilişkin belirsizlikleri giderdi. Hafta sonları paket servis hizmeti gece yirmi dörde uzatıldı. Türkiye genelinde koronavirüs kısıtlamaları devam ediyor. Ancak hala bazı konularda anlaşılmayan noktalar vardı. İçişleri Bakanlığı bunu gidermek amacıyla merak edilen sorulara cevap verdi. En çok sorulan soruların başında sokağa çıkması kısıtlanan yirmi yaş altı gençlerin ailelerinin yanına dönüp dönemeyeceği vardı. Bakanlık on sekiz yirmi yaş arası gençlerin toplu taşıma araçlarıyla ailelerinin yanına seyahat edebileceğini açıkladı. Diğer soruların geneli hangi çalışanların kısıtlamadan muaf olduğuyla ilgiliydi. Bakanlık muaf olanları açıklarken muafiyetin iş ve ev güzergahı arasında sınırlı olduğunu vurguladı. O çalışanlar arasında en merak edileni ise apartman görevlilerinin durumuydu. Görevliler apartman yönetiminden aldıkları bir belgeyle kısıtlamadan muaf olabiliyor. Türkiye'de pek çok pet shop bulunuyor. Tabii orada satılmayı bekleyen hayvanlar da. Kısıtlamalar sırasında pet shoplardaki hayvanların durumu da tartışma konusu olmuştu. Bakanlık buna da açıklık getirdi. Bakanlık pet shop sahip ve çalışanlarının hafta sonları on on yedi saatleri arasında dükkanlarına gidebileceğini kaydetti. Bu muafiyetle ilgili kişilerin evleriyle iş yerleri arasındaki güzergahla sınırlı olacak, hayvanlara sadece günlük bakım yapılacak ve beslenmeleri sağlanacak. Bunun dışında ticari faaliyette bulunmak yasak olacak. Bir başka soru da online satış yapan işyerleri kuryelerinin teslimat için kısıtlama gün ve saatlerinde dışarıya çıkıp çıkamayacağına ilişkindi. İçişleri Bakanlığı onların da kısıtlamadan muaf tutulduğunu belirtti. Lokanta, restoran, pastane, tatlıcı gibi yerlerde hafta içi ve hafta sonlarında on yirmi dört saatleri arasında paket servis yapabilecekler. Kısıtlamalar sırasında şantiyesinde yatılı işçi çalıştıran inşaatlara dışarıdan işçi getirilmesi yasak. İçerideki işçiler de dışarıya çıkamayacak. Yatılı işçi bulunmayan şantiyelerde ise işçiler kısıtlamadan muaf olarak gidip çalışabilecek.